Arkadaşlar merhaba. Çok kısa bir video ile size son yaptığım üyelikteki değişikliklerden bahsedeceğim. Daha önce A B Finans Pro adıyla on beş lira aylık ücretli bir, e, kanalımız vardı. Buna katıldığınız takdirde geçmişe yönelik bütün, e, videoları seyredebiliyordunuz. Aslında ana fikri değiştirmek falan istemiyorum fakat YouTube nedense bana on beş lira rakamını arttırmaya izin vermiyor. Bu rakamı da bir sene oldu yaklaşık belirleyelim. Makul bir seviyeye çekmem lazım. Çünkü zaten bunun yüzde kırkı kadarı bizim elimize kalıyor. Fatura masrafları, vergiler düşüldükten sonra. E, o yüzden yeni bir tane A B Finans tüm videolar diye yeni bir tane değişiklik, e, yaptırmadığı için grup açtım. Bu yirmi beş lira olacak. Bundan sonraki bütün videoları, e, bugün yirmi dört Ağustos yapacağım canlı videoda dahil olmak üzere burada, e, paylaşacağım. Eskileri bu, buna üye olanlar eskileri seyretmeye devam edebilecekler ama yeniler artık burada olacak. Eğer zaman içinde siz de yeniye geçerseniz, e, grup olarak yeni videoları seyretme imkanına kavuşacaksınız. Aralarında başkaca bir fark olmayacak. E, bilginiz olsun. Bütün mevzu budur. Başka bir değişiklik yoktur.